Can kurtaran geldi. Davunun kökü. Ulan kurban bizi deli. Mehmet Efendi.
He.
Ama bu oğlanda bir huy peydahlandı. Bir türlü önünü alamadık. Kuy çetene götürdü. Kuy çetende de hiç din ay. Gidir sabahtan ne oluyor ne olmuyor kapıya takır, ağlıya ağlıya gelir, susmuyor. Susamıyor, kendilerinde de değil ha. Böyle biz evcek ağlıyoruz, biz susuyoruz, o da susur. Bak şimdi biz ağlayacağız ha. Sen zahmet etme, sen otur biz ağlarız. Haydi baş. Uy. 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 Ha, gördün kardeş. Ha, hem böyle işte da yani bir çektiğimiz Allah bilir. Ulan ne oldu? Ne? Tövbe estağfurullah.
Baba, bizim o yeni doğan kuzu vardı ya, öldü.
He. He. Kız bilmiyorum bunu nereden kazandık ya? Ulan ben sana kaç kere dedim oğlum. Ama bu zehmeri de kuzuyu yıkama diye de.
Ya yıkarken değil, sıkarken öldü.
Ulan bu kim?
Benim oğlan da 3 numara.
Zehni ha?
He he.
Olamaz.
Anasıyla ben yaptık. He.
Ya hiç sana çekmemiş ya.
Öf, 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 ne bileyim. Ama sesi iyidir emiz.
Bu derenin uzunu, kıramadım buzunu.
Esam.
Gördün mü?
Devamı yok niye geldin?
Devamına çalışır, çalışır emizi. He he.
Baba, saçın nasıl?
He. He, zehni çok yanık sen.
Bu derenin uzunu, kıramadım buzunu.
Nasıl emicesi sesi, nasıl?
Ha, köy köy olanı biraz zulüm görmemişsin.
Maşallah, erkek güzeli.
Ulan ya.
<laughs> Emisi, böyle şimdi bu okur ya, emre bu okusun böyle adamın emre ciğerine işliyor.
Şükür ya. He.
Ha Allah.
Allah.
Ha de ona de, herif güzeli.
Bu derenin uzunu, kıramadım buzunu.
Kurban olayım o sesen oğul, gördün emisi. Öp bakayım Pir Mehmet Efendi'nin elini, öp. Haydi ola.
Baba ben pijlerin elini öpmem.
Bana
He.
ya o uşak ne dediğini bilmiyor, daha büyümemiş.
Bak.
Elə eşek kadar göründüğüne bakma. Gel, gel.
Estağfurullah, o sizin eşekleriniz.
Gel buraya, gel.
Buyur.
Ulan hele sana bir soru sorayım yeğenim. Hepimizin bıyığı burnunun altında. Senin niye burnun üstünde bıyık?
Emisi o diyemez, utanır. Şimdi de biz eskiden delikanlı zamanımızda çeşme başlarına giderdik.
Böyle kızlar su doldurur ya, biz de bıyık biçerdik Mehmet.
Ha.
Ahran gelir kurban olayım. Olan kız.
Köyün yarısı sana yanıktı, yarısı bana.
Ha, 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 ha.
Ulan ne günler.
Sen yoktun çeşme başında o zamanlar zaten. Ha. Şimdi de bunlar yine aynı geleneği sürdürürler. Çeşme başlarına gidirler ya. Herkes böyle bıyık biçir, bizim oğlan kaş biçir. <laughs>
He.
Doğru mu lan?
He, doğrudur. O çeşme başında hi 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 diyen kızların hepsi bana yanıktır.
He.
Canım abi.
He, ben yüz vermirəm. Bana asılırlar, kaçmak istirler. Hele bir kaçmasınlar. Allah'ım elə bir yiğitlik edeceğim ki diyemeyecekler bunun üstünde bıyığım vardır diye. Hele bir desinler diyeceğim, he bu bıyıktır.
He. Dersen oğul dersen.
Mehmet kardeş, ben İstanbul'da güzelleşim mi?
Oo, ne demek bacım? Her taraf güzellik salonu. Girersen birine, tamam.
O ki niyet ettik deyirəm. Şimdi İstanbul'a geldiğimiz zaman aç duracak halimiz yok. İş falan bulabilir miyiz Mehmet Efendi?
Ha bacım, şey, ha, sana demirəm bacım. Ha kardeş, bulursan, iş çok.
İnşallah, inşallah.
Mehmet Emin, bana orada bir tane kaset yapabilir miyim?
Ha. He, İstanbul el açmış seni bey.
Bak el açmış beni bekliyor.
İnşallah, inşallah. Hele bir bak.
Baba, beni de İstanbul'a götürür müsün?
Kızım sensiz ne günümüz var? Her dakika hele bir dur bak Süleyman Bey.
Da senin kızındı hani.
He onu da anasıyla ben yaptık.
Ulan boşuna demişler, anasına bak kızını al diye.
Baba ne zaman gidiyor İstanbul'a? Eğer hemen gidirsek makyajımı tazeleyeyim.
Başlayacağım senin makyajın mukyajın. Tövbe estağfurullah. Mehmet Efendi bak unutmadan da söyleyeyim. Yarın senin için güzel bir güreş tertipledik ha. Köyde meydanda. Yarın Allah izin verirse güzel bir güreş çıkarlar.
Desene yarın şölen var.
Ha, ben eski pehlivanlardanım da Kırkpınar'da büyük başta. Ha.
Öküz güreşi mi?
Ne öküzü, öküz oğlu öküz.
Büyük baş dedi.
Ona güreşteki büyük başta.
Ha.
He. Hem de benim 8 tane madalyam var.
Bak her gün çıkırsan.
He.
Ya baba,
İnadan 8.
nerede o madalyalar, biz niye hiç görmedik?
Anan sandığında gösteririm ben sana Mehmet Efendi gitsin.
Ya Mehmet Emin, biz seni nasıl bulacağız İstanbul'da?
De canım adresimi bırakacağım. Senin bir de bir pehlivanla güreşlerin var.
O Hoca Yusuf'u değilsen.
He.
O kaç tane ondan sonra he. Benim stilimi sen bilirsen de.
Ulan ha şimdi İstanbul'da olsam Milli takımı çalıştırsan dünya şampiyonu oluruz.
Nerede?
Ulan senin stilini de çok severim. Sen o şeyi yaparsan. Greko-Romeni iyi bilirsen.
Yok, onu karı bilir.
Neyi?
Gülü ya. Romenler sevmir gülü. Ha şimdi olaydı bol sarımsaklı gülü yeseydik. He, he valla.
Ulan kardeş ben güreşten bahsediyorum, sen ne diyorsun ya?
He ben de güreşten bahsediyorum zaten.
Diyeceğim benim adresim çok kolay.
Geldi.
Kime sorsan İstanbul'da bulursan.
Hani?
Adresimi veririm şimdi bak. İyi dinleyin. www.com.mehmettere.
Gördün mü?
He, ulan biz de bir lazım olur da. Bizimki de vuy vuy vuy. Ebil hindi kum maydanoz şey tere.
Tamam.
He.
Ben şimdi biraz gezeyim.
Sen bile bir çöveceğiz. Bak çöv odasını hazırlatmışız.
Ha.
Çift döşek ha. Böyle rahat bir yat, yemeğinde ye, istirahatını et yarın meydanda güreşte buluşuruz. Tamam mı Mehmet ağa?
Tamam, hadi.
Hay kurban.